Melisa, Melisa bu yani Türkçe eskiden ismi oğul otuydu. Şimdi adı Melisa yaygınlaştığı için biz de bunu kullanıyoruz. Melisa, bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Yapılan klinik araştırmalarda efendim birçok özellik tespit edilmiştir. Bu özelliklerden biri de mesela hiperaktif çocuklardaki aşırı aktiviteyi, dikkat dağınıklığı önleyici özelliğe sahip. Bir. İki, bunun birleşimindeki eterik yağlar herpese karşı etkili. Ee, <clears throat> zona hastalığı da bir çeşit nedir? Herpes türü virüs zonaya sebep oluyor. Ee, varicella zoster. Bunun eterik yağıyla zona nedeniyle ortaya çıkan yanıklara sürdüğünde kişi böyle yavaş yavaş ağrıları, sızıları alır. Fakat burada çay ağacı yağı, e, bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmıştır çay ağacı yağı ile ilgili. Çay ağacı yağı Avustralya'da yetişir. Melaleuca alternifolia. Kaptan Cook Avustralya'ya gittiğinde bakıyor ki millet bir bitkinin yaprağını çayını içiyor. Aa, bu çay ağacı yağı diyor. Çay ağacını görmemiş ya. Adı ondan bugüne kadar <laughs> çay ağacı yağı kalmış. Aslında tea tree çay ağacı, çay ağacı ile ilgisi yok. Adı öyle. Melaleuca. Ee, Christopher isimli bir İngiliz e, asıllı seyyah. Güney Afrika'da adam seyahat sırasında ayağından yaralanmış, ağır bir enfeksiyon kapmış. Londra'ya döndüğünde kardeşi onu çay ağacı yağı ile iyileştiriyor. Aa, çok güzelmiş diyor. Hemen atlıyor gemi Avustralya. bin yedi yüz yetmiş altı yılında Avustralya'ya yerleşir. Binlerce çay ağacı yetiştirmeye başlıyor. O günden bugüne onu torunlarının torununu <laughs> bu çay ağacı yağını üretiyorlar, dünyaya satıyorlar. Tırnak mantarı, vajina mantarı, herpes, dudak civarında ağızda oluşan uçuklar ve herpese karşı, genital bölgedeki herpese karşı bununla ilgili birçok klinik araştırma yapılmış.
Uçuklar falan.
Profesör Doktor Bazart, Profesör Doktor William, Profesör Bleicher. Ben de bunu küçük oğlumda denedim. Testislerinin küçükken üç dört yaşında bir mantar pişik oluşuyordu. Bundan birkaç defa sürdük. Ne oldu?
Evet. Demek pişiye de iyi geliyor o zaman.
Geçti. Evet. Yani öyle bir özelliği var.